Herkese merhaba. Geçen derste değişken kavramından, değişkenlerin nasıl tanımlandığından, değişken türlerinden, değişkenlere ilk atamanın nasıl yapılacağından bahsetmiştim. Bu derste yine değişkenlerle ilgili bazı özelliklerden bahsedeceğim. Öncelikle boş bir game object oluşturuyorum. Bu game object'te kodlar isminde bir script ekliyorum. Visual Studio'da açıyorum. Ve buraya hemen bir sayısal değişken tanımlayalım. Int sayı eşittir 5 diyelim. Sayıyı tanımladık ve değerini 5 olarak atadık. Arkadaşlar, bu bizim atadığımız, oluşturduğumuz değişken private bir değişken. Yani diğer kodlardan, diğer scriptlerden daha doğrusu buradaki değişkene ulaşamayız. Biz bir değişken türünün başına private yazarsak o değişkenin özel bir değişken olduğunu, yani dışarıdaki kodlara kapalı olduğunu söylemiş oluyoruz. Bunu yazmadığımız zaman da aynı şeyi söylemiş oluyoruz. Bu sizin isteğinize bağlı yazıp yazmamak. Bir değişken private olarak tanımlanırsa Unity'nin içerisinden o değişkene ulaşamayız. Eğer böyle bir şey yapmak istiyorsak o değişkeni public olarak tanımlamak zorundayız. Bir değişkeni public yaptığımız zaman diğer scriptlerden de o değişkene ulaşılabilir. Ve aynı zamanda kaydedelim bunu. Unity'nin içerisinden biraz bekleyince gelecektir. Gördüğünüz gibi Unity'nin içerisinden de değeri değiştirilebilir hale gelmiş oluyor. Geçtiğimiz derste değişken isimlerinde iki kelime kullandığımız zaman ikinci kelimenin baş harfini büyük yapmamızı daha doğru olacağını söylemiştim. Yine bir örnek yapalım. Geçen dersimizdeki gibi bir boolean tanımlayalım. Oyun çalışıyor şeklinde isimlendirelim ve true değerini verelim. Kaydedelim. Şu anda bu değişken private olduğu için burada görünmeyecek. O yüzden biz bunu başına public yapıp editörde, Unity editöründe görünmesini sağlayalım. Değişiklik bir süre sonra aktif oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın, oyun çalışıyor. Tek bir kelime halinde burada görünüyor. Ama ben bunun ikinci harfinin, ikinci kelimesinin baş harfini büyük yaparsam o zaman Burada gördüğünüz gibi araya bir boşluk koyuyor. Bu sadece okunaklılığımızı arttırmış oluyor arkadaşlar. Eğer değişkenlerinizi bir standarda bağlarsanız sizin açınızdan ileride okunaklılığı daha kolay olacaktır. O yüzden değişkenlerinizin ilk harfini küçük harf yapın. İki kelimeden oluşan değişkenleriniz varsa da ikinci kelimenin ilk harfini büyük yapın. Arkadaşlar, bazen biz public olarak tanımladığımız bir değişkenin inspector panelinde görünmesini istemeyiz. Veya bunun tam tersi de geçerli. Private olarak tanımladığımız bir değişkenin de inspector panelinde kodun içerisinde görünmesini isteyebiliriz. Böyle durumlarda yapmamız gereken ufak bir işlem var. Örneğin sayı değişkenimizi private olarak ayarlayalım. Başındaki public'i sildiğimiz zaman zaten oluyordu. Editöre gidelim bakalım. Bir süre sonra oradan kaybolacak. Şu anda göremiyoruz. Ancak ben bu değişkenin başına bunun serileştirilmiş bir alan olduğunu söylersem değişkenin private olmasına rağmen inspector panelinde kodun içerisinde görünüyor. Yine bunun tam tersi de geçerli. Yani bir değişkeninizi public yapmışsınız. Dışarıdan erişimi açmışsınız ama inspector'da hiç kullanmayacaksınız. Oradan müdahale etmeyeceksiniz. Görünmesini istemiyorsunuz. O zaman da arkadaşlar HideInIspector deyip onun inspector panelinde görünmesini engelleyebilirsiniz. Şimdi gidecek buradan. Bir de arkadaşlar ileride kodlarımız çoğaldığı zaman, değişkenlerimizin adedi fazlalaştığı zaman burada bir sürü public olan ve görünen değişkenler göreceğiz. Bunları belirli gruplara almak isteyebilirsiniz. Böyle bir şey yapmak istiyorsanız da kodların en başına, daha doğrusu gruplandıracağınız değişkenlerin başına header parantez içerisinde, çift tırnak içerisinde mesela buraya zaman değişkenleri diyebiliriz. Kaydedelim. Panele geri dönelim. Gördüğünüz gibi burada zaman değişkenleri diye bir başlığımız gelmiş oldu. Header zaten başlık demek. Arkadaşlar biz kod yazarken kodlarımızdaki hataları görebileceğimiz bir panele sahibiz. Bu panele de konsol paneli deniyor. Hemen project panelinin yanında 3 tür ileti var. Bunlardan bir tanesi uyarı iletileri, bir tanesi information yani bilgilendirme mesajları, bir tanesi de error yani hata mesajları. Şu anda bir warning yani uyarı mesajı olduğu için öncelikle ondan başlayalım.
Bakalım ne diyor? The field kodlar sayı is assigned but its value is never used. Diyor ki kodlar scriptinin içerisindeki sayı değişkenini tanımladınız fakat hiç kullanmadınız. Gerçekten de biz sayı değişkenimizi tanımladık ancak programımızın içerisinde herhangi bir yerde kullanmadık. Yani bunu silebilirsiniz demek istiyor. İkincisi arkadaşlar, error mesajları. Şu anda herhangi bir hata olmadığı için onu göremiyoruz. Ancak şuradaki noktalı virgülü kaldıralım. Kaydedelim. Ve Unity'nin içerisine dönelim. Burada da hemen uyarıyı gördük. Hata error kodunu gördük. Diyor ki 9. satırda noktalı virgül expected, yani noktalı virgül bekleniyor diyor. Gerçekten de 9. satırda bir üst satırına bakacaksınız. 9. satırın bir üstüne baktığımız zaman noktalı virgülün eksik olduğunu görüyoruz. Ve bunu da bu şekilde düzeltebiliyoruz. Eğer kodunuzda bir warning varsa, yani bir uyarınız varsa kodların çalışmasında herhangi bir problem olmaz. Derleme aşamasında da bir problem yaşamazsınız. Ama error varsa, yani hata varsa o zaman programınız çalışmaz ve derleyemezsiniz. Bu arada derlemek APK ya da IPA dosyasına giden yol diyelim. Üçüncüsünün de information, yani bilgi mesajları olduğunu söylemiştik. Arkadaşlar, information'ları biz kendimiz oluşturacağız. Program içerisinde akışta herhangi bir anda ekrana bir mesaj yazdırmak istediğimiz zaman bu information'ları kullanacağız. Bu yapacağımız işlemin programlama dilindeki karşılığına debug, yani hata ayıklama diyoruz. Örnek vererek açıklamaya çalışayım. Hatırlarsanız start fonksiyonumuzun bu kodlar çalıştığında ilk başta ve bir kere çalışacağını söylemiştik. O yüzden buraya debug nokta log parantez içerisinde, tırnak içerisinde merhaba ben start fonksiyonuyum diye bir ileti yazalım, kaydedelim. Gelelim çalıştıralım arkadaşlar. Konsolda merhaba ben start fonksiyonunun mesajını gördük ve bunu bir information, yani bilgilendirme mesajı olarak gördük. Durduralım. Konsol panelinde information, warning ya da error mesajlarını görmek istemiyorsanız hemen sağ taraftaki şu üç kutucuğu kullanabilirsiniz. Bunlardan birincisi information mesajlarını gizliyor. Diğeri warningleri, diğeri de errorları gizliyor. Dilerseniz herhangi bir anda clear deyip buradaki konsol mesajlarını temizleyebilirsiniz.
Clear on Play ya da Clear on Build seçenekleri işaretli ise siz Clear on Play'de oyun çalıştığı zaman buradaki mesajları temizleyecek. Clear on Build'de ise APK dosyası almak istediğinizde, yani derleme yaptığınızda burayı temizleyecek. Bu şekilde konsolun da kullanımını, amacını anlatmaya çalıştım. Kodlara geri dönelim. Arkadaşlar, bir değişken değeri ekranda yazdırmak istersek tırnak işaretlerini kullanmıyoruz. Direkt olarak değişkenimizi buraya yazıyoruz. Değişkenimizin adı sayıydı. Kaydedelim. Gidelim çalıştıralım. Gördüğünüz gibi yalnızca bir kez olmak üzere sayı değişkenimizin değerini konsol paneline yazdı. Neden bir kez yazdı? Çünkü start fonksiyonumuz sadece bir kez çalışıyor. Durduralım oyunu. Buradaki kodu alalım. Update fonksiyonunun içerisine yerleştirelim. Tekrar çalıştıralım. Update fonksiyonu sürekli olarak çalışan bir fonksiyon olduğu için değeri sürekli olarak konsol panelinde göreceğiz. Evet. Durduralım. Böylece Start ve Update'in arasındaki farkı da anlamış olduk. Zaten ileride örnekler yaptıkça çok daha net anlayacaksınız. Arkadaşlar, hatırlarsanız biz sayı değişkenimizin değerini tanımlarken 5 olarak belirlemiştik. Ve bunun seri bir değişken olduğunu söyledik. Dolayısıyla kodlar panelinde görmüştük. Şimdi kodlar panelindeki değeri değiştirelim. 10 yapalım. Konsolu da bir temizleyelim. Çalıştırıyorum şimdi. Bakın, değer 10 olarak güncellendi. Yani biz bir değişkenin başlangıç değerini atamış olmamıza rağmen buradaki inspector panelinden değiştirdiğimiz anda aslında başlangıç değerini de değiştirmiş oluyoruz. Bunun bize şöyle bir artısı var. Daha önceden de bunu örneklendirmiştim. Ancak yeri geldi, tekrar gösterelim. Oyunumuzu çalıştıralım. Ve gidip buradan değişkenin değerini değiştirelim. Bakın, konsol panelinde benim değiştirdiğim değeri görüyoruz. Yani biz program çalışırken herhangi bir değişkenin değerini buradan değiştirdiğimiz anda sonuçları hemen gözlemleyebiliyoruz. Örneğin bir karakteriniz var ve burada yürüme hızı belirlemişsiniz. Karakterinizin daha hızlı ya da daha yavaş yürümesini görmek istiyorsunuz. Hangisinin daha uygun olduğunu belirlemek istiyorsunuz. O zaman buraya hız değişkeni atarsınız. Çalıştırıp değeri değiştirirsiniz ve sonucu gözlemlersiniz. Böylece ikide bir oyunu durdurup gidip koddan değeri değiştirip tekrar çalıştırıp tekrar gözlemleyip zaman kaybetmiş olmazsınız.
Bu da Unity'nin güzel bir özelliği. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz için bu konular yeterli. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.